Mucize Doktor yeni bölümde neler olacak? Öncelikle son bölümde ağlamamak için kendimi zor tuttum diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassın, sayımızı gösterelim. Ayrıca lütfen Adil Hoca gitmesin, Ali çok üzülecek diyenler de videomuzu beğensin, sayımıza bakalım. Gözyaşlarımıza hakim olamadığımız bir bölüme şahit olduk. Maalesef son bölümde bir mucize olmadı. Adil Hoca maalesef dizimizden ayrılmış oldu. Bu durumdan Ali çok ama çok etkilenecek, içine kapanacak. Onu bu durumdan kurtaran kişi ise Nazlı olacak. Nazlı ve Ali artık barışmış olacak ama Adil Hoca'nın gidişinin etkisinden kolay kolay çıkılamayacak. Selvi hemşireden sonra belki de bizi en çok üzen ayrılıklardan birini daha yaşamış olduk. Adil Hoca'nın diziden ayrılacağı zaten söylenmekteydi ama bu kadar hüzünlü olması bizleri çok üzdü. Ali'nin hali ise içimizi parçaladı. Adil Hoca her zaman Ali'nin arkasında durdu. Ali'yi sahiplendi, o baktı, o büyüttü. Hiç kimsenin yapmadığını Adil Hoca yaptı. Bu yüzden Ali, Adil Hoca'nın ayrılığını kolay kolay atlatamayacak. Adil Hoca'nın ayrılışıyla dizimize yeni bir karakter dahil olacak. Ali'ye yakın olacak bu kişiyle Adil Hoca'nın yerini doldurmaya çalışacağız. Ali bu kişiyle arasında çok yakın bir bağ kuracak. Ali'nin başına da kısa sürede bir olay gelecek. Ali yaralanacak. İşte o andan itibaren Ali'nin kıymeti bilinmeye başlanacak. Ali ve Nazlı aşkı ise tekrardan başlayacak. Ali Nazlı sayesinde tekrardan hayata sımsıkı tutunacak. Vuslat ise kısa sürede ağzının payını alacak. Ali ona öyle bir ders verecek ki Vuslat kısa sürede kendisine gelemeyecek ama yine de kibirinden dolayı Ali'yi aşağılamaktan da vazgeçmeyecek. Fakat bunu yapsa da eskisi kadar çok rahat yapamayacağını da belirtelim. Mucize Doktor analiz ve tahmin videomuz şimdilik bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.